Arkadaşlar bugün sizlerle Slenderman, Slender oynuyoruz. Ben oynadım. Videosunu çektim. Orada biraz küfür ettim arkadaşlar. Video kapattım, gene başlatacağız. Abone olun. yüz on yedi aboneyiz. Şu an bir anahtarımız var. Bir tane de kitabımız var. İnşallah ölmeyiz. Ben çok dikkatli oldum bunda yani. Açtık. Sese bak Allah'ım ya. Çok korkutucu. Yani gece inşallah rüyama girmez. Size abone olun ve like atın arkadaşlar. Buraya girmeyeyim. Oğlum bu sesler neden geliyor? Çok korkutucu yani, gidemiyorum bir yere. Şu telefonun şarjı bitecek ya. Oğlum neden ben deli gibiyim? Yani arkadaşlar bekleyin ya. Aha anahtar. Anahtar mı var diye bakayım. Abi şu an altı. Bize altı tane kitap lazım. Arkadaşlar bakın ben Slender'le karşılaştım, tamam mı? Bakıyorum gitmiyor. Bakıyorum gitmiyor. Allah'ım ben dedim bu ne ya? Sinirden patladım ya. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar oraya gideceğiz. Okey açtık. Allah belamı versin, bu ne ya? Oğlum bir şey yok ki abi. Vallahi hiçbir şey yok. Bu kapı boş. Kötü bence. Bu kapıya geldik. Bakayım bu kapıda ne var. Korkuyorum ben ya. Ananı! Ay abi. Arkadaşlar küfür ettiğim için vallahi özür dilerim. Ne de bu videoyu kapatamam. Bunun için uğraştım. Dört tane, dört tane kaldı gene. Az kaldı çok. Çok korkuyorum. Oğlum bak şu Slender gelince ben küfür ediyorum.
Allah'ım tövbe tövbe bir şey yapıyorlar bunlar ya, kendisini kesiyorlar. Ben birden jumpscare çıktı zaten. Dört tane kaldı abi. İnşallah onu da bulurum. Keşke kaç sayı. Buranın saçı. İnşallah saçı. Oğlum. Git dayı git. Şakada korktum. Abi yani. Lan. Oğlum burası korkunç ya. Oğlum artık ol. Tamam mı? Aha. Oğlum. Ben az önce o ne biçim korktum. <laughs> Şimdi onu açacağım. Çok o, o kanlı kapıyı açacağım. Bismillah diyerek gidiyoruz. Senin ben var ya o Slender mi? İkizim mi? Tövbe tövbe. Oğlum bak. Bu şey yaptı bu herhalde. Ne yaptı abi bu? Abi ben anlamadım. Oğlum bak şuradan geçiyor. O çok korkunç ya. Bu ne? Tırsıyorum. Ay. Çok az kaldı. İki tane. Bir tane kaldı. Oğlum bu bir tanesini bulsam. Valla. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı bu oyunu bitirmemize. Çok tehlikeli sesler geliyor ama oynayacağım bu oyunu. Bir tane kaldı zaten. Yani en korktuğum yer buraydı. Bir de kan var abi. Evet. Buraya baktı.
Arkadaşlar geri mal geldi arkadaşlar ve kapıyı bulacağım, bu en zor. Cam siker, cam siker gelecek. Sıçacağız abi ben ya. Ben o kadar sıçarım ki. Biz sıçtık. İnsan abi bu Slender çok zor diyorlar. Ben buldum kardeşim. Ne hava atıyorum benden. Hava olacak şaka. Ya bu video abi atacağım. Abi ben bu ne abi, ben oynayamıyorum. Ben yani şeyi bulamıyorum. Arayacağım bir ya. Ben şuraya gidelim. Buradan geçelim abi. Şuralardan geçelim. Ben de video kapatacağım bence. Kapatalım. İşte bu. Oğlum bu ne ya? Çok değişik bölüm valla. Arkadaşlar yani benim en değişik bölüm. Çok değişik bölümü vardı yani. Ben bunu bitiririm. Siz de like atın. Abone olun. Bunu yani ben korka korka çektim. Küfür ettim. Arkadaşlar lütfen. Bir şey demeyin. Ben ne yapabilirim ki? İnsan ne yapabilir? He, tamam tamam. Arkadaşlar abone olun. yüz altı aboneye düştük bence. Düştük. Neden? Kardeşim çıkacak. Ya şu çıkmayın lütfen ya. Çıkmayın arkadaşlar. Benim emeğim var zaten. Bir sürü. Tamam arkadaşlar, sizi öpüyorum. Hadi bay bay. Ee, like atın. Abone olun. yüz yirmi aboneye çok az kaldı. İnşallah oluruz yüz yirmi. O Ömer Eymen Yusuf verme videosu ondan diye olduk. Sizi öpüyorum, öpüyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.
Mermilerle terra. Amsterdam'dan kok ister bol yakın.
Tamam arkadaşlar, hadi bay bay, ben de bir şaka yapayım. Hadi bay bay arkadaşlar. Yarın eFootball videosu gelecek. Hadi bay bay.